Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da gömülü sistemler ödev iki anlatacağım. Ödevimiz segment display kullanarak bir de bu analog butonlar kullanarak ileri geri doğru sayan devre oluşturmak. Devremi görünüm olarak bu şekilde tasarladım. Segment display'in L E D pin out çıkışlarını Arduino'ya bağladım. Butonları da analog olarak Arduino'ya bağladım. Bir tane Promenter kullandım. Bu da saymayı hızlı ya da yavaş yapmak için kullandım. üç buton kullanmam nedeni biri geri sayıyor, biri durduruyor, biri de ileri saymasını sağlıyor. Devreme beş voltluk bir de G N D çıkışlarımı bağladım. Devrem bu şekilde. Kod kısmına gelirsek burada pin çıkışlarını hepsini belirttim. Numbers diye bir tane dizi yaptım. Bu da sıfır ile dokuz arasındaki rakamları belirtiyor. Setup fonksiyonunda tüm pin modların hepsini output olarak yaptım. Serial begin dokuz bin altı yüz haberleşme hızımız. Loop fonksiyonunda ise sayıları burada ekrana yazıyor. Bir de sayma işlemini yapıyor. Burada da yüz olunca sayma sıfır yapıyor onu tekrar. Burada render ve up settings fonksiyonlarımız çalışıyor. Up settings fonksiyonu burada butonlara basıldığında, mesela analog read beşi okuduğumda sıfırdan büyük olunca, yani aktif hale gelince geri sayma işlemini yapıyor. dörtten dört sıfırdan büyük olunca, yani aktif hale gelince durduruyor. Üçüncü analog buton o ise ileri doğru saymasını sağlıyor. Render fonksiyonu da burada sayının birler basamağını bir de onlar basamağını bulmamızı sağlıyor. En altta void set pins fonksiyonunda ise burada display'de sağdakinin mi soldakinin sağdakinin mi soldakinin mi yanacağını karar verip burada for döngüsünün içinde ona göre pinleri yakıyor. Kod kısmım böyle. İsterseniz simülasyonda bir deneyelim. Bilgisayarım yavaş olduğu için burada birebir aynısını yapamıyorum. Burada sayma işlemi monitörde görelim. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Ortadaki butona bastığımızda basamıyorum. Bir dakika. Şu an ortadaki butona bastığımızda bakın durdu. Bilgisayarım yavaş olduğu için birebir algılayamıyor. Bu butona bastığımızda ise ileri doğru sayması gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi ileri doğru sayıyor. Bu butona bastığımızda ise tekrar geri sayması gerekiyor.
Bilgisayarım yavaş olduğu için algılamaya, bakın şu an algıladı. yirmi, on dokuz, on sekiz diye geri sayıyor.